Herkese merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar şimdi bu afacanları dışarı çıkartacağım. Hatta bakın birisi oradan çıkmış. Şimdi doğduklarından beri bu ahırdalar. Hiç dışarı çıkmadılar. Bakalım dışarı çıktıklarında neler yapacaklar. Ben de merak ediyorum. Tamam tamam. Hava bugün sıcak. Bakalım. Ay yerim ben seni be. Aslanım benim. Bak bu afacan da buraya gelmiş. Bu fare fare, Miki fare. Bili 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 bili. Ay yerim seni. Çıkalım dışarı bakalım. Dışarıda ne yapacaksınız? Gel. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Bunlar nereye gitti ya? Nereye gidiyorsunuz siz? Gel. Gel buraya. Bak o da gidiyor bak diğer köpeğin yanına bak bak bak. Gel. <laughs> Ay. Dolanıyor. Gel buraya. Şu kapıyı örtelim. Boncuk dur. Gel lan fare. Fare gel. Dur boncuk. Fare gidiyor. Fare ahıra gidiyor fare. Fare dışarıyı sevmedi. Erkek dolanıyor. Dişiler iç. Vay farecik vay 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 vay. Aa, geç. Anam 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 ahıra gidecek. Ahıra gitme vallahi vururlar sana vururlar. Ahıra gitme vururlar vururlar. Ahıra kaçıyorlar ahıra üşü. Sevmediler burayı. Geç bakalım geç. Dışarıda bir dolan bakalım dışarıda. Dişiler beğenmedi ya. Gel. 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 Gel.
Köpekler diyor nereye geldik biz ya? Her yer kar. Tabii karın ne olduğunu da bilmiyorlar da. Doğduklarından beri ilk defa dışarı çıktı arkadaşlar. Erkek dışarıya seviyor da dişiler biraz üşüyorlar. Narin hayvanlar. <laughs> Ay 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 emmeye çalışıyor. Beğendiniz mi lan dışarıyı? Ay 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 ay. Anneleri de. Gidu. Tam av köpeği erkek ha. Gel. Gel. Gel buraya. Gel buraya geç geç. Gel. Gel buraya. Gelin bir arkaya gidelim. Hoppa. Erkek yerinde durmuyor lan. Ay canım benim. Üşüdünüz mü siz? İçeri alayım mı size? Ha? Evet. Üçü de farklı yere gitti vallahi. Doğru. Gel. Şimdi hayatlarında ilk defa tavuk gördüklerinden dolayı. Gel buraya kaz, vallahi seni ısırır ha.
Bak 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 bak. <laughs> Gel. Neredesin? Oo, kaza bak kaza. Kaz nasıl şey yapıyor? Kaza bak kaza. Tıs. Vallahi öldürür ha kaz. Şişt. Aslan aslan yerinde duramıyor. Yerinde yerinde. Uhu. Kaza doğru gitme bak. Kaz vallahi seni döver. Gel. Ay. Evet. Bunları ben içeri alayım arkadaşlar. Bunlar üşüyecek. Dur, dur, saldırma. Bak saldırma, hırlama. Bu daha yavru. Evet, bunlar üşüyor arkadaşlar. Ben bunları en iyisi içeri alayım. Kazlar, tavuklar bunları boğmadan, çok da fazla üşütmeden hayvanları içeri alayım. Tüysüz hayvan zaten üşüyor. Tam yaz gelince ancak bunlar üşümez. Evet, içeriye getirdim. Dışarıda üşüdüler ya. Erkek yerinde duramıyor ama dişiler üşüyor. Dişiler biraz daha böyle sakin. Erkek öyle değil. Erkek her yere dolanıyor. Havalar tam ısındığında ancak üşümez bunlar. Hiç tüy yok arkadaşlar. Biraz tüylü hayvan olmuş olsa üşümeyecekler. Gıdı. Yerinde duramıyor ya. Yerinde duramıyorlar ya. Evet. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Maşallah da yazarsanız yorumları sevinirim. Hoşça kalın.